Kafa Topu ikinin yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, sonunda beklenen an geldi. Bu videoda yıkım lordumuzu altıncı seviye yapacağız. Şöyle göstereyim. iki milyon altın istiyor. Ee, geceden beri iki milyon altına kasmaya çalışıyordum. Yaklaşık bir iki yüz üç yüz bin altın eksiğimiz vardı. Ee, Zombi Samuray'a gelebilecek altın bonuslarını ekledim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yüzde yirmi altın, yüzde on altın, yüzde beş altın falan. Zombi Samuray'la geceden beri altın kasıyordum arkadaşlar. Ee, üstelik bir de size sürprizim var arkadaşlar. Videonun başlığında belirtirim bunu. Sürprizimi hemen gösteriyorum. Gördüğünüz gibi artık hesabımızda Efsane Jack var arkadaşlar. Ee, geriye almamız gereken karakterlerden Alamet ve e, yeni gelen Hüküm Lordu karakteri var. Hüküm Lordu karakterini de şöyle göstereyim. Bu var arkadaşlar. Bu da yeni gelmiş. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Ee, Efsane Jack'i nereden aldım onu söyleyeyim arkadaşlar. Dediğim gibi altın konusunda biraz sıkıntıdaydım. Şöyle bir en sağda gördüğünüz beş milyon altın veren kazı kazandan kazıyım dedim. Ee, bir kere kazıdım. Gördüğünüz gibi Efsane Jack üç level çıktı arkadaşlar. Şansımıza, yani neye niyet neye kısmet, cidden güzel oldu. Ee, onun dışında bir de bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ki iPhone on iki veren etkinlik var. Gördüğünüz gibi Tsubasa ile Akrep Kral yarışıyor. Açıkçası ben e, ikisi arasında herhangi bir taraftarlığım yok. Yani taraf tuttuğum falan yok. Fakat söylemek istediğim bir şey var. Ee, birisi var. Akrep Kral nickli birisi. Ee, görünce ilk başta herkes onu Akrep Kral zannediyor ve sizin karşınıza geldiğinizde sürekli küfür ediyor arkadaşlar. Yani küfür ediyor dedim. Küfür emojisi yolluyor, işte çift gol, büyük kafa falan açıyordu direkt. O tarz şeyler yapıyor arkadaşlar. Yani onun Akrep Kral olduğunu zannetmeyin arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ee, yani normal Akrep Kral da geldi benim karşıma. O öyle şeyler yapmıyor. Bol şans atıyor işte. Okey işareti yolluyor falan. O şekilde arkadaşlar. Evet, onu da söylediğimize göre öncesinde de bir sürü hediyemiz var arkadaşlar. Ee, bunları Türbün Kralı'ndan aldım. Türbün Kralı ve Türbün Yıldızı mıydı diğeri? Her neyse, onlardan aldım arkadaşlar. Onları açalım. yirmi bir tane yani, e, ödülümüz var. Cidden güzel ödüller aldık. Hesabımız fullenmeye doğru gidiyor arkadaşlar. Ee, gök muhafıza artı bir büyük top almışız. Güzel. Kostüm paketimizi açalım.
Kostüm paketi nereden geldi ya? Allah Allah. Neyse bakalım. Hızlıca açalım. sekiz tane elmas aldık. Yetenek paketi diyor yine. Otomatik olarak açıyor herhalde arkadaşlar. Yeni bir sistem mi getirdiler? Ne yaptılar anlamadım. Neyse bakalım. Karakter paketi efsanevimiz var. Bunu da açalım. Evet. Gök muhafızımız full olduğu için dört elmas da buradan aldık. Yetenek paketimiz varmış. Bunu da açalım. Evet. Gök muhafıza artı bir ayna aldık arkadaşlar. Efsanevi karakter paketimiz var. Karakter paketi efsanevimiz daha doğrusu. Bunu da açtık. Yetenek paketimiz var. Bunu da açalım. Evet, bu kadar. Ee, bu arada arkadaşlar videolarımın devamını kaçırmamak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ee, bunları da arkadaşlar gördüğünüz gibi dört yıldızlı yetenekler var. Bunları da yirmi beş elmaslık kazı kazandan aldım. Ee, çoğu kişi yazmış işte bin elmas aldım, işte mega paket aldım falan filan demişler. Ben de bir on kere falan şansımı denedim. Ee, yirmi beş elmaslık kazı kazanda. Fakat, e, o şans bizde tutmadı. Sadece nadir karakterlere dört yıldızlı yetenekler verdi arkadaşlar. Onları hızlıca alalım bakalım. Sevimli dönüyor. sekiz zıplama, ağaç adama yüzde seksen D P falan. Evet, bunları da arkadaşlar nereden aldım? Ee, güç kasma etkinliğinden aldım. Özel güç etkinliği vardı biliyorsunuz. Ee, dün müydü? Ondan önceki gün müydü? Neydi? Ee, almak şimdiye nasip oldu. Hızlıca açalım. on beş elmas, iki tane karakter paketi efsanevi ve beş zümrüt aldık. Bir tık çöp gibi ama neyse bakalım. Oyun neden dondu böyle ya? Evet, ikinci karakter paketi efsanevimizi açalım arkadaşlar. Tamamdır. Bir tane daha efsanevi karakter paketimiz varmış. Bunu da açalım. Efsane Jack'e kart aldık. Yetenek paketimizi de açalım. Bakalım kızgın palyaçoya buz kale almışız. Karakter paketi nadirimiz. Bunun tamamı elmasa dönüşüyor arkadaşlar. Çok güzel. yirmi elmas almış olduk. Son olarak koleksiyoner paketimiz var. Buradan da elmas geliyordu yanlış hatırlamıyorsam. Evet, bundan da elmas alıyoruz arkadaşlar. sekiz elmas da buradan aldık. Güzel bir kutu açılımı videosu oldu. Tamamen kutu açılımı değil ama her neyse. Ee, bu arada arkadaşlar takımımıza giriş hala beş yüz K, yani beş yüz K taraftar, beş yüz K taraftarın üstündeki herkese kapımız açık.
Ee, tabii gönül isterdi hepinizi alabileyim fakat biliyorsunuz ki takıma maksimum otuz kişi girebiliyor arkadaşlar. Neyse bakalım, hemen yıkım lordumuzu altıncı seviye yapalım arkadaşlar. Basıyorum, iki milyon altınımız gitti ve yıkım lordumuz sonunda altıncı seviye oldu arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun vatana millete. Ee, iki tane yetenek ekleyeceğiz şimdi buna. Neler eklesek acaba? Bakalım, zıplaması eksikmiş. Öncelikle bir zıplamasını ekleyelim. Ee, boyutu var. Şutu ekleyelim arkadaşlar. Ee, bir tane de şu boyutu çıkartıp yerine ne eklesek? Bakalım bir. Ee, zıplaması, hızlı, şutu, boyutu hazır. Başka ne ekleyebiliriz? Şu anda yüzde yüz yirmi taraftarı da var arkadaşlar. yüzde elli taraftarı var mıymış ona bakayım. yüzde elli taraftarı eklesek daha mantıklı olacak sanırsam. Aynen arkadaşlar. Artı dört boyutunu çıkartıyorum. Yerine yüzde elli taraftarı ekliyorum. Taraftar etkinliklerinde kolaylık sağlayacak. Yalnız bizde elli bin altın yok. Keşke çıkarmasaydık. Neyse bakalım. Onun yerine başka bir şey mi eklesek? Ne yapsak? Kalsın ya. Ben onu sonra eklerim arkadaşlar. Ya da yüzde yirmi taraftarlığı mı eklesek? on sekiz bin istiyor o da. on sekiz bin altınımız yok. Gördüğünüz gibi uzun zaman sonra altınımız sıfırlanacak dereceye geldi arkadaşlar. Ee, şimdi sizlerle birlikte arkadaşlar yıkım lordumuzla birkaç tane maç atalım. Ee, iki x basalım. Daha iyi olur bizim için. Sınırsız bilet alalım iki tane. iki kat altın alalım. iki kat taraftarımızı da aldıktan sonra yıkım lordumuzla maçlara başlayabiliriz. Haydi bakalım. <coughs> Bir on on beş dakika sizle kasayım arkadaşlar. Sonra videoyu durdurup ben kendim kasayım. O şekilde ilerleyelim. Evet, karşımıza çılgın zombi miydi? Zombi samuray mıydı? Ne? Ondan geldi arkadaşlar. Bol şans diyor. Biz de bol şans diyelim. Hemen maçımıza başlayalım bakalım. İlk golümüzü attık. altı seviye yıkım lordumuzla ikinci golümüzü de atmış olduk. İlk defa altı seviye yıkım lordu kullanıyorum. İyi oyundu diyor rakibimiz. Biz de iyi oyundu diyelim. Maçı bırakacak sanırsam ama bırakmadı. Neyse bakalım. Bol şans diyelim rakibimize. İhtiyar Genç sıfır bir lakaplı bir rakip.
dokuz tane büyük kafama. Oha. Şu an şoktayım vallahi. Daha yeni görüyorum. Nereden geldi bu ya? Allah Allah. Nasıl bir bug oluşmuşsa arkadaşlar artık. <laughs> dokuz büyük kafa nedir ya? Allah Allah. iki T L'lik kazı kazan kazıdım. Fakat hani beş milyon altın olan iki T L'lik kazı kazandan kazıdım. Yani ondan da bu kadar özel geleceğini hiç bilmiyordum. O şekilde arkadaşlar. Şu an şaşkınlıklar içerisindeyim cidden. Yani bu da ayrı bir video konusu olurmuş <laughs> arkadaşlar. dokuz büyük kafa nedir ya? Yani oyunu sadece büyük kafa kullanarak bitiririz zaten. Büyük kafamız zaten on saniyelik. Maç doksan saniye. dokuz kere büyük kafayı kullansak tamamdır. Rakibimiz de gider ayak öğrendi gel lafını yapıştırdı. Neyse bakalım. Biz yine bol şans diyelim rakibimize. Evet, maçımız bitti arkadaşlar. Hemen yeni maçımıza başlayalım. Valla şu anda bu videonun ismini ne koysam hiç bilmiyorum. Bayağı bir video ismi geliyor aklıma. Yani altı level yıkım lordu koyulabilir. İşte efsane Jack'le alakalı bir şey koyabilirim. dokuz büyük kafa yazabilirim. Şu anda cidden bilmiyorum. Yani hepsini bir videoda yapmış olduk sanırsam. Ee, Efsane Jack'i tabii, e, şeyde video içerisinde çıkartmak isterdim. Fakat hmm, videodan videoda olmadı maalesef ki. Neyse bakalım. Evet, rakibimize gol atamıyoruz. Rakibimiz ilk golünü attı. bin dokuz yüz doksan Kral lakaplı lak-, rakibimiz ikinci golünü de attı. Evet, gülüyor rakibimiz. Bence hiç özel güç kullanmasaydın iyiydi be kardeşim. Şimdi bir de öğrendi gel diyorsun ya. dokuz tane büyük kafayı şimdi kullanayım illa. <laughs> Haydi bakalım. Rakip ne tepki verecek çok merak ediyorum. dokuz tane büyük kafayı bir kullanalım. Evet, golümüzü de atamıyoruz. <laughs> dört üç. Bakalım rakibin hani tepkisi ne olacak? Gidip şikayet falan eder belki bizi. Neyse, beş tane kullandık yeter. <laughs> Gülüyor rakibimiz. Öğren de gel diyor. Tamam, normal maça dönelim bakalım. Maç altı dört.
Rakibimiz iki x golünü ve bombasını kullandı. Geriye iki tane büyük kafamız kaldı. Hala daha öğrendi gel diyor. Yani normalce oynasa ben de normalce oynayacağım. Evet, maç sekiz beş. sekiz altı oldu. Haydi bakalım. Yalnız söylemeden edemeyeceğim, rakibimiz iyi oynuyor. Fakat öğrendi gel demeseydi daha iyi olacaktı. Neyse bakalım. Evet, maç ona altı. Hala daha rakibimiz öğrendi gel diyor. on bire altı yaptık maçımızı. on bire yedi oldu. Yani arkadaş özel kullanmasaydı, bir de öğren de gel falan demeseydi belki alabilirdi maçı. Çünkü iyi bir oyun çıkardı. O şekilde bakalım reklam izleme hakkımız var mıymış? Yokmuş arkadaşlar. Neyse, diğer maçımıza geçelim bakalım arkadaşlar. Evet, oyunda yine bir donma oldu. Yine zombi samuray geldi. üç oldu bu ya. Niyeyse hep zombi samuray atıyor karşımıza. Yani normalde hep altı level karakterler gelir. Biz ee, şey yapınca, videoyu açınca zombi samuray falan ge- gelmeye başlıyor. Evet, rakibimiz oyunu bıraktı. Hızlıca diğer maçımıza geçelim. Oyuna işareti çıkmadı. Çıkıp tekrar girelim biz de. Haydi bakalım bu sefer kim gelecek karşımıza. Evet, yine bir donma oluştu. Evet, karşımıza bu sefer Mystic Panda geldi. Retro ayakkabılı. Bizde de retro ayakkabı var. Bakalım hangimiz kazanacak. Şöyle bir yerden, yerden atamadık. Bu arada Yıkım Lordumuzun gücüne bakmadık biz. Hemen gücüne bakalım arkadaşlar. Refleks olarak iki x'i kullandım ama kullanmasa mıydım? Neyse bakalım. iki bir oldu. Şöyle bir yerden atamadık. Evet, üçüncü golümüzü de attık. Maç üç bir arkadaşlar. dokuz büyük kafa nedir ya? Vallahi bu Masoma neler yapıyor. Çok garip. <laughs> Eyvah, golümüzü yedik. Maç dört iki arkadaşlar. Rakibimiz her an çevirebilir. O yüzden farkı aşmamız lazım. Oo, dört üç oldu. Şu karakterlerin zıplaması düşmez olaydı ya. Topa yetişebilirim diye zıplıyorum. Gol yiyoruz. Kötü oluyor o da. beş dört oldu maç.
Zaten hala da alışamadım. Evet, bir gol daha yedik. Maç beş beş. Haydi bakalım. Allah Allah. Nasıl yiyoruz bu golleri ya? Vallahi alışamadım ben bu güçler düştükten sonra oyuna. yedi altı oldu arkadaşlar. Vallahi rakibimiz alabilir oyunu. Evet, yedi yedi oldu. Haydi bakalım. Evet, sekiz yedi yaptık arkadaşlar. Haydi. Kim alacak? Bir gol daha atsak tamam, rahatlayacağım da. Evet, rakibimiz görünmez topunu kullandı. Hemen büyük kafayı kullandım ben de. iki bir ve maçımızı bir farkla yenmiş olduk arkadaşlar. Evet, maçımızdan çıkalım. Yeni maçımıza girelim. Videoya bakalım. Videomuz on altı dakika olmuş. iki maç falan atabiliriz. Ee, sonrasında videoyu durdurup ben atarım birkaç maç daha. Daha doğrusu yarım saatte olasıya kadar. Evet, karşımıza bu sefer altı level yıkım lordu geldi. Cyberk gözlüğü, kızıl pelerini, ejder kuyruğu, retro ayakkabısı var. Bakalım kim kazanacak. Evet, ilk golünü attı rakibimiz maalesef ki. İkinci golünü de attı. Şöyle bir yerden. Yerden de atamadık. üç sıfır oldu maç. Haydi bakalım. Evet, üç bir yaptık arkadaşlar. Şöyle bir yerden. Ya artık ya artık. Güzel. üç iki yaptık maçı arkadaşlar. Haydi bakalım. Çevireceğiz inşallah. Ah lan, yememiştik biz o golü ya. Yedik diye var ya. Evet, dört üç yaptık maçımızı. Şöyle bir yerden. Yerden de atamıyoruz. Haydi. beş üç oldu arkadaşlar. Şöyle bir daha yerden. Ya artık ya artık. Güzel beş dört yaptık. Haydi çevirmemiz yakındır derken yine yerden yedik. yedi dört oldu. Şu taktikle var ya üç dört kere gol yemişimdir. beş oldu. Top sekiyor sekiyor. Havadan atıyor rakibimiz. Çok kötü bir durum. O girseydi ya. Neyse. Maç sekiz dört. Çevirme olasılığımız bayağı bir düşük. Ama sıfır değil. Maç sekiz beş oldu arkadaşlar.
Şöyle bir yerden sekiz altı yaptık. beş saniyede çeviremeyiz arkadaşlar biz bu maçı. Bol şans diyelim. İyi oyundu diyelim. Ve maçtan çıkalım arkadaşlar. Rakibimiz de bol şans, iyi oyundu diyor. Rakibimizi buradan tebrik edelim. Yeni maçımıza da geçelim arkadaşlar. Videomuz on sekiz dakika olmuş. Haydi bakalım bu sefer kim gelecek karşımıza. Yine bir donma oluştu. Evet, karşımıza Yıkım Lordu geldi arkadaşlar. Bakalım bu maçımızı alabilecek miyiz? Evet, rakibimiz ilk golünü attı maalesef ki. Şöyle bir yerden, yerden atamadık. Bir daha yerden. Yine yerden atamadık. Az daha gol giriyordu. Son anda kurtarmadık da gerçi kaleye çarptı. Üst direğe çarptı. O yüzden gol girmedi arkadaşlar. Yalnız rakibimize ben neden gol atamıyorum? otuz saniye oldu. Allah Allah. Vallahi adama ne alttan gol giriyor ne yukarıdan gol giriyor. Evet, ilk golümüzü nihayet ki attık kırk saniye sonra. Refleks olarak yine bir büyük kafa kullandım. Evet, rakibimiz de büyük kafasını kullandı. Bizde dokuz tane var. <laughs> Rakibimizde büyük ihtimalle bir tanedir veya iki tanedir. Aa, gol atabilirdik orada ama neyse bakalım. Evet, maç iki bir arkadaşlar. Şöyle bir yerden güzel üç bir yaptık maçımızı. Büyük kafaya basacaktım tam. Yine bir büyük kafa kullanalım. Yine bir büyük kafa. Güzel dodge'ladık. Evet, maç altı iki oldu arkadaşlar. Sadece büyük kafa kullanarak oynuyorum. Ee, umarım ban sebebi falan değildir yani bu olay. Yani bugsa da Masomo'nun suçu. Benlik bir şey yok. Maç dokuz üç oldu arkadaşlar. İyi oyundu diyor rakibimiz. Biz de bol şans, iyi oyundu diyelim. Ve bu maçımız da böyle bitti arkadaşlar. Videomuz yirmi dakika olmuş. Bir maç daha atsak mı ki? Haydi atalım bakalım. Bir maç daha atalım bakalım arkadaşlar. Umarım bu maçımızı da kazanabiliriz.
Az önceki rakip mi bu? Sanırsam az önceki rakip geldi arkadaşlar. İsmini de unuttum fakat. Bol şans diyor. İyi oyundu diyelim. Sanırım maçı salacak derken maçı saldı rakibimiz. Buradan rakibimize teşekkür edelim. Diğer maçımıza geçelim. Yalnız iyi taraftar kastık. <laughs> Maçımızı tam olarak atamadığımız için bir maç daha atalım arkadaşlar. Evet, karşımıza Sihirdar geldi. yirmi beş Fearless yedi yetmiş yedi diye bir rakibimiz. Onda da bayağı bir özel güç var belli ki. Bakalım kim galip çıkacak. Kullanmadığı sürece ben de kullanmayacağım. Evet, bir bir oldu maç. Ya artık. Evet, iki bir yaptık maçımızı. Yalnız az daha biz yiyorduk o golü. Sanırım onda da dokuz on tane aynı, e, özel güçten var. Evet, maç iki iki oldu. Haydi yerden havadan attık arkadaşlar. üç iki güzel. Bir gol daha atsak. Yani en az iki fark olmadan rahat edemiyorum cidden. Haydi. Güzel. dört iki yaptık. Rakibimiz de iyi oynuyor cidden. Bir gol daha gelir mi? Güzel bir gol daha attık. Maç beş iki. Az daha yiyorduk yine. Neyse bakalım, maç beş iki devam ediyor arkadaşlar. beş üç oldu maalesef ki. Son yirmi yedi saniye derken altı üç yaptık. altı dört yaptı rakibimiz. Goller atılmaya başlandı. Şöyle bir yerden güzel yedi dört yaptık. Bol şans diyor rakibimiz. Oyunu bırakacak zannettim. Ben de bıraktım tam o sıra. Fakat bırakmayacakmış. Rakibimiz büyük kafa çift golüne bastı. O yüzden ben de büyük kafamızı kullandım. Bir daha basacak demeye kalmadı, bastı. <laughs> Evet. Son beş saniye, dört, üç, iki, bir ve maçımız bitti arkadaşlar. Bu maçımızı da böyle kazanmış olduk. Buradan çıkalım bakalım. Kaç taraftar aldık? Evet, üç bin beş yüz elli iki taraftar almışız bu sefer de. Evet gençler, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.